Asit.
Hangi asit?
Oksalik asit miydi?
Yanlış.
Ne?
Formik asit.
Formik asit, evet.
Formik asit buharlaştırma aparatları. Yeni nesil arılık, arıcılıkta formik asit olmazsa olmaz diyor Halil hocamız, Ali hocamız, sevgili büyüklerimiz. Bu da yavrulsa bunu da ellemeyelim. Bir ana arıyı görebilseydik iyiydi ama göremedik. Önemli değil.
Peki ben de soruyorum. Benim gibi bilmeyen kişiler için
Evet.
ses olayım onlara. Bu verdiğimiz varroa ilaçları bala, arıya ve insana herhangi bir zararı var mı?
Yani doğru zamanda, doğru yöntemle, doğru dozda kullanılırsa zararı yok. Bunun tam tersi şekilde kullanılırsa elbette ki büyük zararı var.
Peki balın tadında herhangi bir bozukluğa sebep oluyor mu?
Yine aynı şeyler geçerli. Bu arada şu bu sonraki çıtayı beraber yerleştirelim. Duman lazım. Bakalım. Çok yoğun bir bal da var burada ama. Günlük yumurtalar var. Bu da kalsın. Ayçiçek balında hasat ederiz. Şu duman verebilir miyiz? Evet. Çok güzel. Üşümesin arılarımız. Vay. Ana arı ızgarası kullanma
Hala içinde.
Gözüne arı soktu mu?
Maskenin içinde arı var.
Gözüne arı soktu mu?
Bilmiyorum.
Herhalde soktu.
Maskenin içinde arı var.
Canlı mı? Değil. Nereden girmiş olabilir? Var mı herhangi bir yırtık?
Göremiyorum.
Nereden girmiş? Bir bak bakayım şöyle.
Bir yırtık göremiyorum. Acaba giyerken mi?
Şuradan girdi.
Şu canlı mı?
Değil. Evet.
Neyse, ilk selamlamayı kabul et.
İlk selamlayı gözümden yaptı vallahi. Tek gözlü canavar olmak istemiyorum. Yine çok güzel bir çıta. Yine her türlü alacağız.
Körükle geleyim mi?
Yok. Bu arada bir şey göstermek istiyorum. Sevgili kameraman orada gözüküyor gerçi ama üst taraf açık, orta taraf koyu.
Evet.
Bu ilkbahar balı. Bu da e, yaza girmedik henüz tam o manasıyla ama farklı balların ambiyansı.
Resim gibi işte. Evet. Sırlanmamış, sırlanmamış yerlerden balları alıyorlar.
Alalım. Ondan önce biz alalım. Aralardan önce biz alalım. Karakovan. Ben de ömrü hayatımda ilk defa karakovan balığı bu şekilde üretmiş oldum. Gayet başarılı. Hatta diğer taraftan çıtayı bile kapatmışlar mübarekler. Maşallah. Maşallah.
Bir sorum daha var. Normal balla karakovan arasındaki fark nedir?
Mumunu kendisi örüyor. Yapay hiçbir şey yok. Tamamen doğal. Doğal değil de organik. Yani biz sadece şu çıtayı veriyoruz. İçini tamamen kendisi örüyor.
Yani suni hiçbir şeye maruz kalmıyor.
Yalnız gözümden sokmayalar da iyidir. Resmen canımı yaktılar. Bu çıtayı da görelim. Çok harika bir çıta. Çok harika gerçekten. Hoşuma gitti.
Arılar kaçın bakayım. Kaçın yavrum. Kaçın kızlar. Tamam, yeterli. Yeterli, yeterli, yeterli. Hop. Çok harika bir çıta daha. Gelsin efendim. Hay mübarek.
Muazzam. Maşallah.
Gözümden <laughs> sokmasalar iyiydi ama üretmek güzel bir şey değerli arkadaşlar. Buyurun. Organik, şeker, ilaç, kalıntı vesaire hiçbir şey yok. iki bin yirmi dört çıtası ilkbahar aylarında verildi.